Merhaba dostlar, bugün sizlere Metin ikide depo şifresi değiştirmeyi göstereceğim. Ee, uzun süre girmediğiniz hesabın depo şifresini unutmuş olabilirsiniz. Bende de oluyor bazen. Depo şifresi değiştirmek çok kolay. Hemen size göstereyim. İlk önce Gameforge'e girelim. Hangi hesaptan değiştirmek istediğimiz e, depo şifresini, hesabını girelim. Şimdi ilk önce ben girdim. Benimki otomatikmen açıldı. Hesabınızı yazın. Ondan sonra hangi e, çarda depo şifresi değiştirmek istiyorsanız seçin buradan. Bu arada yenilendi bu. Mesela ben Q R altmış beş buna giriş yapayım. Şöyle basalım. Değişmiş, ben de pek bilmiyorum. Çok değişmiş. Şöyle buradan giriş yapıyoruz galiba. Hesabımız açılsın. Evet, hesabımız açıldı. Şimdi giriş yapalım. Evet dostlar, girdik hesabımıza. Bu arada e, şifresini değiştirmediyseniz kendi karakterinizin depo şifresini, şifresi sıfırdır. Yani şöyle deneyelim. Mesela ben bunun şifresini değiştirdim mi diye bak. Değiştirmediyseniz şifresi kaç tane? altı tane sıfırdır. E ben şu an altı sıfır deniyorum. Ben bunu daha önce değiştirmişim. Şifre yanlış diyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Hemen size göstereyim. İlk öncelikle şöyle Gameforge'un şu ayarlar kısmına gelin. Şöyle bir dakika. Bir dakika. Şöyle mesela biz hangi çara girdik? altmış beşe girdik. Şöyle buradan altmış beşi buluyorum. Şu an bu çardayız. Şöyle burada ayarlar kısmına basıyorsunuz. Basın ayarlar kısmına. Biraz bekliyoruz. Gerekiyor. Benim internette bu arada biraz yavaş. Böyle bekleyelim. Evet. Galiba geliyor. Evet, geldi. Az önce başka bir sayfaya attı, anlamadım ne olduğunu. Şöyle hemen hızlı bir şekilde buradan e, depocu yazıyor. Depo şifresi iste yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Bastınız. E, bu e, hangi, hani şurada gösterdiğim hangi şeyin e-postanın üzerine yaptıysanız, ben Gmail hesabım üzerine yaptım. Siz Outlook olabilir, Hotmail olabilir falan fistan. Onun üzerine yapmışsınızdır. Oraya mail gidecek, şifrenizi değiştirmek istiyorsunuz diye. Ben gönderiyorum oraya. Mailim oraya gitti. Şimdi ben Gmail hesabıma gireceğim. Çünkü oraya gönderecek. Benim hesabım orada. Hemen hızlı bir şekilde evet, giriş yapıyor.
En üstte kod çıkıyor. Evet, burada. Depo şifresini sıfırlama talebi alındı. Hemen burada işlemi tamamlamak için buraya basıyoruz. Evet. Evet, buraya basıyoruz. Şimdi dostlar, depo şifreniz başarıyla değiştirildi diyor. Şifrem sıfırlandı, yani altı tane sıfır yazarsam artık depoma girebilirim. Bu bütün karakterleriniz için geçerli o hesaptaki. Mesela böyle girelim. Şöyle girdim. Bakalım bir e, çıkış yapmamıza gerek var mı? Sanırım çıkış yapmamız gerekiyor. Ha, şöyle gösterdiğim gibi. E, şifrenizin süresi doldu diyor dostlarım. Bu şifreyi sıfır bırakamazsınız. Çünkü çalıntı durumunda bu şifre e, şey olacaktır. Size risk barındırdığı için e, oyun böyle bir şey veriyor size. Eski şifreniz sıfır sıfır yapıyorsunuz. Çünkü az önce değiştirdik. Ben şimdi yeni şifremi koyacağım. üç haneli bir şifre koyabiliyorsunuz en az. Ben her zaman üç haneli koyuyorum. Kolay bir şifre oluyor benim için. Böyle değiştirmiş oluyorsunuz. Açıldı. Şöyle basalım. Evet, depomuz böyle. Bütün karakterler de bu oluyor dostlarım. Ee, bu kadar basit bir şekilde yaptık. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer takıldığınız bir yer varsa bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.